Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mega Easy Obby'ye devam ediyoruz. 315'te kalmışız en son. O zaman yapacak bir şey yok. İleri doğru yani düz gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şu anda %60'ını bitirmişiz bu arada. %60'ını bitirmişiz. Bakalım bu videoda, tabii ki bu videoda bitirebilmemiz imkansız ama bir sonrakinde oyunumuzu bitirebiliriz diye düşünüyorum ben. Join'ini bilen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyecektim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki 137.000 aboneyiz ve 138.000 olmamıza çok az kaldı. Abone olan, destekleyen, hep yanımda olan canım aileme, hepinize çok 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 da teşekkür etmek istiyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi o zaman, bu arada Instagram üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabım dilekbozkurt01'dir. O zaman şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Buraya geçmiştik. Ve siz yorumlara yazacaksınız, ben biliyorum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Artık bazı arkadaşlarımızın yorumlara ne yazacağını bile böyle tahmin edebiliyorum. Şimdi siz yazacaksanız nasıl göstereyim? Evet, yastığım arkadaşlar. Siz sormadan ben söyleyeyim çünkü bugünlerde şu aralar yastıkla böyle yapışık yaşıyoruz yani. Nereye <laughs> gidersem lavaboya falan bile böyle onunla gideceğim, o durumdayım. Bunun sebebini de zaten biliyorsunuz ama hani öyle yorumlarda yazdığınız gibi hani üzülmeyin yani. Hani üzülecek bir durum değil ama ne yazık ki zaten bilmeyen de kalmadı diye düşünüyorum. Bir bel fıtığım var ve bel fıtığım olduğu için de ara sıra böyle ağrılar falan yapıyor, böyle yokluyor beni, hani ben buradayım falan diyor. O yüzden böyle dönemlerde yastıkla yaşıyorum, böyle yastığa yapışık yaşıyorum ve bunu da size söylemek istedim. Çünkü biliyorum. Hani soracaksınız, yorumlara yazacaksınız. Ya gene yastıklı diye. Siz söyle sormadan ben söylemek istedim ki. <laughs> Çete bakamadım çok. Hiç bakamadım hatta. Çete de bakarım, bakacağım birazdan.
Düşme. Düşme. Yeşile mi basıyoruz? Evet. Çete bakıyorum. Çok konuşmak istiyorum. Ama seni bıktıracağım. <laughs> Abla kalp demiş, kurban olurum. Bıkmıyorum ben sizlerden. Öyle bir dünya yok. Sizlerden bıkmak mı? Öyle bir dünya yok. Sadece ben neden üzülüyorum? Yetişemiyorum sizlere. Yetişebilmem de imkansız. Sadece yapabildiğim şey yorumlarınızı kalpleyebiliyorum ama. Yorumlarınızı saatler sürse bile kalpliyorum, okuyorum. Hadi. Kalp atar mısın demiş. Zaten kalp attım o sıra yazmış. Görmemiş sanırım. Bu ne böyle kalem gibi. Kalem gibi gerçekten. Eyeliner gibi hatta. Aa, ne öyle hiçbir tarafa beyaza basamıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Tamam, kırmızıya değmemekse amaç, kırmızıya değmiyorum zaten. Şaka mı? Skip stage işe yarıyor mu? Bedava mı? Yes. Ha. Bu nasılmış? Neyse boş. <laughs> Neyse Dilek, sen zorlama, boş ver. Sen daha önce bu oyunu bitirdin mi? Demiş. Hayır, bitirmedim bu oyunu daha önce. Bu oyuna yeni başladık. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şeyle karıştırıyorsun. Mega Fun Obby. Evet. Sen Mega Fun Obby ile karıştırıyorsun. Bu Mega Easy Obby. İkisi farklı zaten, aynı. Bitti. Zaten bitirdiğin oyuna giremiyorsun ki. Girdiğin zaman sana diyor zaten hani en son level'dasın diye. Oradan anlayabilirsiniz. Küçük YouTuber'ın çabaları sonuçsuz mu kalacaktı? Küçük YouTuber. Küçük YouTuber parkur noob'u mu? Parkur noob'u mu? Neden geçemiyor küçük YouTuber? Sinirlenmiyorum. Sinirlenmeyeceğim çünkü videodayım, çünkü sinirlenmemem lazım dermişim. Ya. Aa, orada birisi var. Kurban olurum. Kim o bakayım? Allah'ım. Ya Rabbim. Sinirlenmeyeceğim. Aa, burada mı? Bakayım kimmiş?
Elif 9235 isimli arkadaşımızın tişörtü peki? Peki senin tişörtün? Çok güzel. Unicornlu ben varım. Maymuş var. Nasıl yani? Artık hadi geçelim şuraları. Güzel güzel, tamam. Burada da koyulara basacağız. Hayır, kulaklıkla dinleyenlere selam olsun. Bunu demezsek olmazdı yani. Kulaklıkla dinleyenlere selam göndermezsem olmazdı çünkü çığırdım orada birazcık. Ya. Düşme, düşme parçalarım. Nasıl gidiyorum öyle Allah? Orada bir hız yaptım. Nasıl yani? Neden öldüm ki? Ölmem bile saçmaydı orada. Niye böyle oyunlar yapıyorsunuz? Hiç bitmiyor. Normal oyunlar yapsanıza böyle. İnsan oynuyor bunu ya. Roblox insan oynuyor bunu. Böyle diyormuşum diyormuşum arkadaşlar. Bundan birkaç gün sonra oyun yapıyormuşum. Parkur yapıyormuşum 10.000 stage'lik. <laughs> Ne demiş? Uçak gibisin, <laughs> çok hızlısın demiş. Nasıl uçak? Yürüyen uçak gibiyim. Yürüyen uçak. Onu bir seyredin ya, çok güzel gerçekten. Ya! Ya! Bitirdim demiş. C, C, Jen Lisa T. Cook. Oh hey! Çok aradın mı arkadaşım bu ismi? Okuyamadım ya. Bir şey söyleyeceğim. Bitti mi gerçekten? Şuradan bakacağım. Stage 1 diyor. <laughs> Stage 1'desin ama daha bitmemiş ki. Daha yeni başlamış. Acaba biri mi bitirdim demek istiyor. Ben de sandım ki hepsini bitirdin. Devam devam. Aa, çok ince buraların araları çok ince. Sinirlenmeyeceğim. Sakın sinirlenmiyorum. Sinirlenmek çok saçma. Oyun oynarken sinirlenmeyeceğim. <laughs> 5 dakika sonra bilgisayarımı kırıyorum. Burada da açık maviler mi? Bilemedim. Koyu maviler. Ha şöyle tek de geçelim ya. Biraz hızlı yapalım. Tebrik ediyorum. Harikuladesin. Harikuladesin. Sarı. Ortası boş bunların ama o yüzden sıkıntı. Kat 8.
Aşağıdan gidersek daha şey olur, daha güvenli olabilir. Kaçtayım? 352'deyim. Buradan şuraya zıplayamayız değil mi arkadaşlar? Ay, zıplamıştık aslında ama zıplayamam diye o kadar emindim ki oyun oraya kadar izin vermez diye. Şu anda da checkpoint'imizi de aldık. Buralarda zorlanıyorum bazenleri. Bazenleri. Aa, bunlar çok gıcık. Düşme, düşme. Düşme, evet, güzel. Şurayı da bitiriyorum ve chat'e bakıyorum sonrasında. Bitirememişti. Noob seni. Ya noob olduk bu. Bu bölümde noob'u böyle geçeceğim. Şu an harbiden böyle geçeceğim. Bunu yaptırdınız bana, bravo. Onu yaptığım halde geçemiyorum. Sizin mesajlarınızı bir okuyayım, moralim yerine gelsin. Kime sesleniyorsunuz? <laughs> Kime sesleniyorsunuz demiş. Ha, o arkadaş bizi tanımıyor, o yüzden öyle demiş. Kime sesleniyorsunuz diye. Şu anda çok bakamıyorum çünkü odaklandım. Kabul et demiş. Yerim yok arkadaşlar. Kabul edemiyorum. Maalesef ki keşke yerim olsa. Siz böyle kabul et deyince de üzülüyorum. Çünkü elimden bir şey gelmiyor ya. Düşme, düşme, düşme. Oradan düşülür mü? Aa, bugün hiç demedik bunu. Oradan düşülür mü? Dedik yani. Sonunda dedik. Ya! Ortadakilere basmayacağız. Şu an ben bir hız alayım arkadaşlar. Biz bir hız alalım şimdi. Kırmızı. Hayır. Mavi de olur. Allah kahretmesin. Mavi de olur. Yok, ben bu oyunu yeter artık oynamayacağım. Daha fazla çok sinirlenmeye başlıyorum çünkü video sonu yapacağım. <laughs> Sinirlenince hemen parkurlarda video sonu yapıyorum. Devam, siyah, son lacivert ve bitti. Devam devam, iyi gidiyoruz. İlk defa seninle oynuyorum. Ay ben şok demiş. Ayşe Kaplan merhaba. Buradan da Şimdi arkadaşlar biz şu anda 369'dayız. Hatta 370'deyiz. Evet, aslında bayağı bir oynadık. Bu bölümde ilk başta oyuna girdiğim zaman %60'ındaydık. Şu anda da %70'indeyiz parkurumuzun. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ya ağlayacağım demiş. Ağlamayın arkadaşlar. Üzülüyorum ben de, öyle şeyler yazmak yok. Şimdi o zaman 3-4 bölüm daha gidelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Mesela oradan düşülür mü ama? Ama oradan düşülür mü? Çok saçmaydı. Doğru tarafa mı gidiyorum? Evet. Doğru tarafa gidiyorum. Şuradan düşülür mü? <laughs> İlk defa seninle oynuyorum. Lütfen kalp atar mısın demiş. Tabii ki atarım. Abla bak küserim ne olur, seni çok seviyorum. Zaten bakıyorum çete. Ama arkadaş ekle dediğiniz zaman bir şey yapamıyorum arkadaşlar maalesef ki. Şu anda evet 376'ya geldik. O zaman videomuzun sonuna gelebiliriz yavaş yavaş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Oyun önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz eğer abone olabilirsiniz. Bildirim zilinin sesini de açabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Dilek Bozkurt 01'dir Instagram hesabım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ama abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Bay bay.